Türk Mastif Bandog çalışmamızdan yeni yavrular, B batını yavrular. yirmi üç Nisan doğumlu bunlar. Bugün on Haziran. Ne yapıyor? kırk yedi günlükler. Bakıyorsunuz şöyle cildine. Beyaz üzeri brindle akmalı bir numaralı dişimiz. Yine beyaz üzerine brindle akma, sırtından da gösterelim. Beyaz üzerine brindle akma. iki numaralı dişimiz. üç numaralı siyah renkli dişimiz. Görüyorsunuz üzerine beyaz akmalarımız var. Şöyle bakabilirsiniz. dört numaralı brindle renk dişimiz. Dark brindle. beş numara siyah renk dişi yavrumuz. Yine beyaz akmalarımız var. Bu yavru batının en küçük yavrusudur. altı numara baba yiğit bir erkeğimiz var. Renk siyah. Yani büyüdüğünde seksen iki seksen üç kiloları zorlar arkadaşlar. Bunun baba Oscar. Anne geçmiş yıllardan takip eden arkadaşlar bilirler. Baretta ve Arkana. İkisi de Bandog Mastifler. Derneğe kayıtlı. Yani bu derneğin üçüncü jenerasyon üretmiş olduğu Bandog yavrusu A secereli.